Aferin benim oğluma. Aslanım benim. Çok iyisin. Aferin sana. On numarasın oğlum benim. Aslanım benim. Oğlum. Aferin. Sakin oğlum. Sakin. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Aferin. Güzel. Aferin benim aslanıma. Çok güzel. Tekrardan geçirebilirim. Çekemedik çünkü. Aslanım. Devam et. Kal. Bekle. Bak güzel. Devam et. Kal bekle. Aferin sana. Çok iyi. Sakin. Sakin. Hop. Kal. Çok güzel. Kal bekle. Ses ver. Çok güzel oğlum. Aferin. Kal bekle. Çok kal bekle. Çok güzel. Bekle.
Van İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde 37 dedektör köpek görev alıyor. Özel olarak eğitilen bu köpekler başta terör örgütü olmak üzere birçok operasyonda suçlara geçit vermiyor.
Devam et. Çok güzel. Sakin. Sakin. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Aferin oğlum. Haydi hop. Çok güzel. Çok güzel. Başı. Çabuk. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Hop. Aferin benim aslanıma. Çok. Hop. Çok güzel. Başı. Çabuk. Aferin benim aslanıma. Hop. Çok güzel. Aferin oğlum. Çok güzel. Ses ver oğlum. Ses ver. Çok güzel. Aferin oğlum. Parçala. Çok güzel. Aferin sana. Parçala. Çek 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 çek. Parçala. Aferin sana. Çok iyi. Aferin sana. Çek çevir. Aferin sana oğlum. Bana döndüğünde aferin. Çok güzel. Güzel. Ses ver. Ses ver. Çok güzel. Kim o? Aferin oğlum benim. Çok güzel. Çevir. Çek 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 çek. Parçala oğlum. Çok güzel. Aferin sana. Ödüllendir Tufan. Aferin. Çok güzel. Getir oğlum. Demediği anda kaç. Haşin dikkatli ol. Dikkatli ol oğlum. Haşin kim o? Çok güzel. Aferin oğlum. Çok salla. Çek abi.
Aferin sana. İşte. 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 İşte.
Mayın arıyor, uyuşturucu tespit ediyor. Arama kurtarmada öncü olarak görev yapıyor. Onlar İl Jandarma Komutanlığı'nın bir numaralı yardımcıları.
Köpeğimiz şu an tepki veriyor.
Esrar maddesi ortalama 100 gram gözüküyor.